Merhaba, bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün sizlere Contramal elli miligram yirmi kapsül hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Bu içerikte ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, olası yan etkilerini ve dikkat edilmesi gerekenleri öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Birinci Contramal elli miligram nedir ve ne için kullanılır? Contramal elli miligram, tramadol hidroklorür içeren bir güçlü ağrı kesicidir. Orta ve şiddetli ağrıların tedavisinde kullanılır. İlacın başlıca faydaları şunlardır. Orta ve şiddetli ağrıları hafifletir. Ameliyat sonrası ve kronik ağrılarda kullanılır. Sinir kaynaklı ağrıları azaltmaya yardımcı olur. Ancak bu ilaç yalnızca doktor veya eczacı önerisiyle kullanılmalıdır. İkinci kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler. Kimler kullanmamalıdır? İlacın içeriğindeki maddelere alerjisi olanlar. Solunum depresyonu olan hastalar. Şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliği olanlar. M A O inhibitörleriyle tedavi görenler veya son on dört gün içinde kullanmış olanlar. Epilepsi veya nöbet geçmişi olanlar. Dikkatli kullanması gerekenler. Bağımlılık yapabileceğinden uzun süreli kullanımda dikkat edilmelidir. Merkezi sinir sistemi baskılayıcı ilaçlarla birlikte kullanıldığında dikkatli olunmalıdır. Alkol ile birlikte kullanımı ciddi yan etkilere yol açabilir. Üçüncü Contramal elli miligram nasıl kullanılır? Önerilen doz. Doktorun önerdiği dozda kullanılmalıdır. Bol su ile yutulmalıdır, çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Yemekle birlikte veya aç karnına alınabilir. Doktor önerisi olmadan uzun süreli kullanılmamalıdır. Fazla doz alırsanız, solunum depresyonu, bilinç kaybı, aşırı uyku hali görülebilir. Ciddi durumlarda hemen tıbbi yardım alınız. Dördüncü olası yan etkiler. Sık görülen yan etkiler. Mide bulantısı, kusma. Baş dönmesi, baş ağrısı. Kabızlık, terleme artışı. Uyuşukluk, sersemlik hissi. Ciddi yan etkiler, nadir görülür. Şiddetli alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde şişme, kurdeşen. Solunum depresyonu. Kalp ritim bozuklukları. Halüsinasyonlar, konfüzyon. Eğer ciddi bir yan etki yaşarsanız, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurun. Beşinci Contramal elli miligram'ın diğer ilaçlarla etkileşimi. Dikkat edilmesi gerekenler. Merkezi sinir sistemi baskılayıcı ilaçlarla birlikte kullanımı ciddi yan etkilere neden olabilir. Antidepresanlar, kas gevşeticiler ve sedatif ilaçlarla birlikte dikkatli kullanılmalıdır.
Alkol ile birlikte kullanımı önerilmez. Kan basıncı ilaçları ile etkileşime girebilir. Mevcut ilaçlarınızı doktorunuza bildirerek olası etkileşimleri öğrenmelisiniz. altıncı. Contramal elli miligram'ın saklanması. İlacı yirmi beş C'nin altındaki oda sıcaklığında saklayınız, çocukların ulaşamayacağı bir yerde muhafaza ediniz, son kullanma tarihine dikkat ediniz ve süresi dolmuş ilaçları kullanmayınız. yedinci. Aşırı kullanım durumunda ne yapılmalı? Aşırı doz belirtileri şunlardır. Solunum yavaşlaması veya durması. Aşırı uyku hali, bilinç kaybı. Düşük tansiyon, terleme. Kas zayıflığı, koma riski. Bu belirtilerden herhangi biri ortaya çıkarsa, hemen bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Yasal bilgilendirme. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amacı taşımaktadır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışınız. Reklam ve işbirliği beyanı. Bu içerik herhangi bir marka, firma veya ilaç üreticisiyle reklam veya işbirliği kapsamında hazırlanmış değildir. Tarafsız ve bilimsel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.